Merhabalar, ben uzman doktor Navid Atarod, algoloji uzmanıyım. Size bugün boyun kaynaklı baş ağrısı hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi boyun kaynaklı baş ağrısı adı üstünde, diğer Latin ismi servikojenik baş ağrısı. Yani boyun bölgesindeki bir problemden dolayı başın arka tarafında, hatta bazen göz hizasına kadar vuran bir ağrıdan bahsediyoruz. Genellikle bu ağrı başın hareketleriyle tetiklenen veya daha kötüleşen bir ağrıdır. Hastanın boynunun üst omurlarındaki sıkıntılardan kaynaklanıyor ve nedeni daha çok yine baş öne eğik çalışma pozisyonlarından, kötü pozisyonda çalışma nedeniyle veya kötü uyku pozisyonlarından şu boynun üst omurlarının arka eklemlerinin zedelenmesi, yıpranması nedeniyle ortaya çıkan bir ağrıdır. Tanısı nasıldır? Tanısı maalesef ne MR'la konulabilir. Sadece hastayı dinleyerek, muayene ederek, başın hareketleriyle, boynun hareketleriyle bu ağrının tetiklenmesi ve ağrının girişimsel bir algolojik işlemle, ki o bölgeye biz bir iğneyle görüntüleme altında girip lokal anestetik, yani diş uyuşturucusu enjekte ediyoruz. Ağrısı hastanın %50-60 oranında, en az 50-60 oranında azalırsa bu sefer tanısı netleşiyor. Genellikle boyun kaynaklı baş ağrısı bu boyunda özellikle C2 yani ikinci boyun omuru ve üçüncü boyun omuru şu eklemin problemi nedeniyle ortaya çıkıyor. Biz bu durumda buraya bir iğne yerleştirip ultrason veya C kolonoskopu altında buraya bir lokal anestetik veriyoruz ve hastanın baş ağrısı geçti mi geçmedi mi ona bakıyoruz. Tedavisi de burada başın arkasına gelen büyük oksipital sinir ve üçüncü oksipital sinir var. Önce büyük oksipital sinire bir blokaj veya radyofrekans, bu pulse radyofrekans olarak yapılıyor. Ve üçüncü oksipital sinire de yine blokaj veya radyofrekans. İkisi aynı seansta da yapılabilir, ayrı seanslar olarak da yapılabilir. Bu tedavileri yaparak bu ağrıyı ciddi anlamda hafifletebiliyoruz. Eğer boyun kaynaklı baş ağrısı hakkında daha detaylı bilgiler almak istiyorsanız internet sitemizi inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.